YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir ana yemek tarifiyle geldim. Hatay'ın meşhur tepsi oruğu tarifini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Tarifime geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle patateslerimizi haşlamakla başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye 3 adet patatesi ortadan ikiye bölüp tencereme alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ilave ettim. O bir kenarda haşlanırken bulgurumu ıslayacağım. Tepsi oruğu için 5 su bardağı köftelik bulgur kullanıyorum. Sizlere şöyle yakından bulgurun rengini, kıvamını göstereyim. Memleketten getirttirdiğim Hatay'ın yöresel esmer bulgurudur. Aktarlarda, yöresel malzeme satan dükkanlarda bu bulguru kolaylıkla bulabilirsiniz. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar tuz ve 1 yemek kaşığı kimyon ekliyorum. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde gelmesi için kaşıkla karıştırdım. Ve üzerine burada 3 su bardağı soğuk su ekliyorum. 3 su bardağı soğuk suyla bulgurumu ıslayacağım. Şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum her tarafına suyun eşit bir şekilde gelmesi için. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Dilerseniz bu malzemeleri azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. İki katını yapacaksanız iki tepsi oruğu elde edersiniz. Eğer yarısını yapacaksanız küçük bir tepside de hazırlayabilirsiniz. Ve bulgurum bir yandan ıslanırken ben iç malzemesini hazırlıyorum. Bunun için 600 gram orta yağlı dana kıymasını tencereme aldım. Üzerine robottan geçirdiğim soğanları ekledim. Kıymaların rengi tamamen döndükten sonra soğanla ekliyoruz. Soğanla birlikte yavaş yavaş kıymalı harcımızı kavuracağım. Bu kıymalı iç malzemesini damak zevkinize göre soğan miktarını, et miktarını azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Ben dana eti kullandım. Kuzu etiyle hazırlarsanız daha da lezzetli olacaktır. Ve bu aşamada bir çay bardağına yakın zeytinyağı ilave ediyorum. Dilerseniz bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz ya da etiniz yağlıysa da eklemeyebilirsiniz. Ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir 10-15 dakika boyunca kapağı kapalı bir şekilde pişti, sulandı. Suyunu tamamen soğan salıp ve çekecek. Bu aşaması çok önemli arkadaşlar. Salıp ve çekecek. Ondan sonra baharatlarını ekleyeceğim. Patatesler de haşlandı. Bunları sıcak sıcak blenderdan çekiyorum.
İyicene macun şekilde olması gerekiyor. Biz normalde bunu Hatay'da havanda döveriz ama benim elimde havan olmadığı için bu işlemi blenderla yapıyorum. Ve istediğim kıvama gelince blenderımı alıyorum. Şöyle bir son kez sıyırdıktan sonra patates püresi de hazır. Ve istediğim kıvama geldi. Bu aşamada baharatlarını ekleyeceğim. Tamamen isteğe bağlıdır. Ben biraz ceviz kırığı ekledim. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Tuzunu ekliyorum. Karabiber, pul biber. Eklediğim bu baharatları damak zevkinize göre miktarını azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Baharatlarını da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Tekrardan kapağı kapalı bir şekilde 5-6 dakika boyunca kavurmaya devam edeceğim. Ama son olarak da bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Bu iç malzemesine biraz daha lezzet vermesi açısından dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan yorumlar kısmına güzel bir mesaj bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir ya da tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve bulgurları kontrol ettim. İstediğim kıvama ulaşmış. Bu aşamada üzerine bir tam yumurta, 1,5 yemek kaşığı biber salçası, 2,5 yemek kaşığı unu da ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Daha önce de belirttiğim gibi kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Bu malzeme size biraz fazla gözükebilir. Herkesin evinde olan büyük boy fırın tepsisinde hazırlayacağım. Dilerseniz malzemeyi yarıya indirip küçük borcamda da tepsi oruğunuzu hazırlayabilirsiniz. Özellikle içli köfte sevenler ve elinde açamayanlar için bu tarif kaçınılmaz arkadaşlar. Hatay'ın meşhur yöresel bir yemeğidir. Bunu ilk defa görmüş olabilirsiniz. Çünkü tepside içli köfteyi herkes bilmiyor. Hatay'da biz bunu sıklıkla yaparız. Özellikle canımız içli köfte çektiğinde, açmaya üşendiğimizde hemen hamurunu hazırlar, tepsiye basarız. Çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Özellikle içli köfte sevenler ve elinde açamayanlar bu yemeği bir kez olsun yapmasını tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Bir kere yaptığınızda sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. Ve bu aşamada azar azar suyunu ekledim. Çok cıvık veya çok katı olmayacak şekilde içli köfte hamuru yoğuruyoruz. Hamurun kıvam alması için bu aşamada üzerine püre haline getirdiğim patatesleri ekleyeceğim. Tamamen bulgurun yumuşadığından emin olduktan sonra patates püresini ekliyorum.
Püreyi ekledikten sonra tamamen iç içe geçene kadar yoğuruyorum. Bu işlem yaklaşık 4-5 dakika sürecektir. Zaten elinizde de kıvamını anlayacaksınız. Macun kıvamına geldikten sonra yoğurma işlemini bitiriyorum. Burada patates hem lezzet verecektir hem de dış harcının böyle kıvam almasını sağlayacaktır. Ve elimle büyük yumaklar alarak daha rahat tepsiye basabilmek adına yumaklara bölüyorum. Ve içli köfte hamurum hazır olduktan sonra sıra geldi tepsiye basmaya. Bu aşamada tepsiye biraz sıvı yağ ekliyorum. Bu arada ben her evde bulunan klasik fırın tepsisi kullandım. Dilerseniz borcamda da hazırlayabilirsiniz. Ve fırçayla her tarafına eşit gelecek şekilde yağı sürdüm. Sıra geldi ilk yumağımı alıyorum. Elimle biraz inceltiyorum. Çok ince ya da çok kalın açmamaya dikkat edelim. Böyle 1 santim kalınlığında olması bizim için yeterli olacak. Ve gördüğünüz gibi ilk yumağı serdim. İkinci yumağı da aynı şekilde elimle incelterek hemen ilk yumağın yanına böyle ekleye ekleye tepsiye hamuru basıyorum. Bu aşaması sadece dakikalarınızı alacaktır. Dakikalar içerisinde bir tepsi içli köfte hazırlıyorsunuz. Lezzetini, görselini hiç söylemiyorum bile. Hem sunumu çok güzel. Lezzet zaten içli köfteyle aynı. Ama bu hamurdan elle açılmış içli köfte yapamazsınız. Onu belirtmek istiyorum. Tepsiye basacağım için un miktarını çok az kullandım. Çünkü çatlama derdi olmayacak tepsiye basacağımız için. Bu hamur sadece tepsi oruğu için geçerlidir. Yani bu hamurdan içli köfte yapamazsınız. Onu bir önceden belirtmek istiyorum. Hazırladığım kıymalı harcı her tarafına eşit gelecek şekilde koydum. Kaşıkla düzledim ve üzerine gene alt tabanda uyguladığım gibi elimle yassı hareketlerle hazırladığım hamuru tekrardan üzerine basacağım. Bu aşaması oldukça önemli. Her tarafına eşit gelecek şekilde kıymayı yaymalısınız ki üstü de düz ve muntazam bir şekilde olsun. Ve gördüğünüz gibi aynı yöntemle üstüne hamuru basıyorum. Kenarlarında açık yerler kalırsa hamurla tekrardan kapatabilirsiniz.
Bu tarifi sofralarınızda meze olarak sunabilirsiniz. Ana yemek olarak tüketebilirsiniz. Özellikle davet sofralarına çok yakışıyor. Şu an Ramazan ayındayız. Misafirlerinize bu yemeği gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Zaten bir kere hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini şimdiden sizlere veriyorum. Ama biz Hatay'da bunu ana yemek olarak tüketiyoruz. Yanına yayla çorbası yapıyoruz. O şekilde ya da mercimek çorbası. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Çorbayla yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle yayla çorbası çok yakışıyor. Ve her tarafını eşit bir şekilde kesiyorum. Önce ikiye böldüm. Sonra böldüm o parçaları tekrardan ikiye bölerek kare kare olacak şekilde tepsi oruğunu kesiyorum. Ve tepsi oruğun olmazsa olmazı saf zeytinyağı. Bir su bardağı zeytinyağını üzerine ekliyorum. Sonra fırçayla her tarafına eşit bir şekilde sürüyorum. 180 derece ısıttığım fırında kontrollü olarak pişirdim. Yani 40-45 dakika içerisinde pişecektir. Üstünün tamamen kızarması lazım. Ve fırından tepsi oruğu çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Yağını güzel bir şekilde çekti. Şöyle kıvamını göstereyim. Tepsiden de çok kolay bir şekilde çıkıyor. Hiçbir şekilde yapışma söz konusu dahil değil. Şimdi sizlere yakından kıvamını şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi görüntüsü muntazam. Tepsiden çok güzel bir şekilde çıktı. Asla parçalanmadı. Bol yeşillikle limonla servis ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Özellikle limonla denemenizi tavsiye ederim. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Tarifim videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.